Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bir aboneye çok az kaldı. Video kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle karakter seçeceğim şimdi. Sörcü seçeceğim arkadaşlar. Ve başlayalım. Arkadaşlar başladık. Şimdi şöyle öldürelim. Arkadaşlar şöyle ikisini de öldürelim. Arkadaşlar ve gol attım arkadaşlar. İlk golü ben attım. Benim sayemde kazanacağız. Şöyle arkadaşlar öldürelim. Arkadaşlar şurayı zıplayacağım. Olmadı arkadaşlar, oraya kıramadım ama arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar bakın yıldız oyuncuyum. 8 kupa kazandık. Arkadaşlar bakalım kutudan ne çıkacak? Ender çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar keşke eski kutular olsaydı arkadaşlar. Bu kutularda hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi 8 biti seçeceğim. Ve arkadaşlar hesaplaşmayı seçeceğim. Çift hesaplaşma ve başlayalım. Arkadaşlar başladık şimdi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar öldürelim şöyle. Ölüyorduk az kala arkadaşlar. Şöyle kimse kimseyi öldüremedi. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar şimdi ben Edgar'ı seçeceğim ya da ne seçsem. Arkadaşlar ben Frank'i seçeceğim. Ve başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle başlıyoruz ve arkadaşlar bizim takımda Larry ile Levri varmış ve Türk birisi arkadaşlar, adı Mert. Arkadaşlar şöyle böyle atalım. Ben bu taraftan gideceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar öldüreceğim. Ölüyor. Arkadaşlar öldüm ama öldürdüm de. Arkadaşlar şimdi ben olmama rağmen iki kişi oldular çünkü Larry ile Larry'nin özel gücü böyle arkadaşlar. Şu an 3 kişiyiz. Yine 2 kişi kaldık arkadaşlar ve şöyle arkadaşlar vurdum ve öldürdüm. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar takımın birinci olmuş. Arkadaşlar şöyle tekrar hemen başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Bizim takımda Amber var arkadaşlar. Birinci yazıyor altında. Demek ki bir sürü oyunları kazanmış. Arkadaşlar şöyle Amber karakteri bence Brawl Stars'ın en güçlü karakterlerinden birisi arkadaşlar. Şöyle öldürelim. Bizim takımdan biri oldu arkadaşlar. Arkadaşlar Frank'in özel gücü çok yavaş. Neyse arkadaşlar ben şimdi elmas kapmacayı seçeceğim ve arkadaşlar şöyle Max'i seçeceğim burada ve başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bizim takımda Amber var, bir de böyle birisi var arkadaşlar ama adını unuttum. Arkadaşlar şöyle öldürelim. Karşı tarafta da Max var. Arkadaşlar hemen öldüm. Kazanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bizim takımın suçu ya. Bizim takım birlikte ortaya gelmiyorlar ki, saklanıyorlar. Bakın arkadaşlar tek tek gidiyorlar. Mesela bu adam niye kaçıyor arkadaşlar? Öldürmem lazım. Arkadaşlar bizde 4 elmas var. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar öldük. Ama kaybedeceğiz galiba. Arkadaşlar çok hızlı koşmam lazım. Arkadaşlar kaybetmedik. Öldürelim arkadaşlar. Öldürmemiz lazım. Arkadaşlar. Levri'yi öldürmemiz lazım. Arkadaşlar asker öldürüyor. Arkadaşlar kaybediyoruz.
Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar, öldürmemiz lazım. Arkadaşlar, çok az canı kalmıştı. Kaybedeceğiz galiba. Arkadaşlar, kaybettik. Neyse arkadaşlar. Ben videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.